Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Bugün 7500 kupa olacağız ve bir büyük kutu açacağız. İşte gördüğünüz gibi çok az kaldı. Son 30 kupa. Bugün de 7500 kupa olacağız. Hemen başlayalım. Bu videoya 10 like gelirse Among Us gelecek. Devamı da gelir Brawl Stars'ın. Hemen başlayalım. Tek hesaplaşmadan hemen başlayalım. Tek hesaplaşma ilk arkadaşlar. Sonra savaş topu oynayalım. Sonra yine tek hesaplaşma oynayalım. Şöyle Amber, Amber. Şöyle şöyle şöyle, tamam. Amber öldü. Yok, öldürdüm. Öldürdüm ama seni artık yani. Öl. Heh. Yani öldürmüştüm. Öldürdüm yani seni. Görmedim sanma seni. Bak, görmedim sanma. Eyvah. Ha, uçmadı. Tamam. Şurada ben saklanacağım birazcık. Gelirse şöyle sıkacağız. Ya da kalalım ki burada. Sonra ortada şey olmasın. Herkes girer. Sonra ben giremem. Sonra kazanamam. Gel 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 gel. Gel hadi. Gel. Hadi gel hadi. Şuradan keşke sıkabilsem arkadaşlar. Of. Ultiyi doldurdu. Sık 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 sık. Tamam. Hayır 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 hayır. Tamam tamam, hiçbir şey yapamazsın bana. 3 yüküm var. Hiçbir şey yapamazsın. Ben sana bir şey yaparım. Şunu ye. Yok, yemedi. Son iki kişi kaldı. Bir o, bir de başka kim kaldı acaba? İnsan da 5 yüklü de. Aha, bir de Colt kalmış. Hemen Colt'u da alalım. Hemen şuraya. Hayır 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 hayır. Tamam, kazandım kazandım. Kazandım. Oha, 60 canı kaldı. Yapma. Sakın. Ya yok artık. Ya şunu da alayım, tamam, kaybetti ama ya. Tamam, kaybetti hiç. Yani kazanamazdı. Arkadaşlar, sırada savaş topu var. Savaş topu hemen geçelim. Arkadaşlar, canlı yayında istiyorsanız bu videoya 50 like. Devamını istiyorsanız da 10 like gelsin arkadaşlar bu videoya. Hemen şöyle. Şurada bakayım. Evet, Bibi var. Bibi Bibi. Hemen Bibi alalım. Crow var, Bibi var. Bir de Jack var. Dur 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 dur. Hayır hayır, şuraya at. Tamam, öldüm ben.
Bibi bak sizi alacak. Bibi çünkü çok güçlü. Bibi. Buraya gel Bibi. Ben ama uçuramadım. Ben bir robotum çünkü. Crow, Crow, Crow. Hadi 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 hadi. Alamadım ya. Çok güçlü Crow ve Bibi. Ay, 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 ay. Helal El Primo. Tamam, şöyle topu gönder. Crow var orada. Crow uçacak mı? Uçmadı. Ay. Ultisi boşa gitti. Hemen şunu ben bir alayım. Hemen şöyle Jackie de alırız. Jackie. Gel buraya. Şuradan gelecek kesin. Bak of. Hadi koş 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 koş. Vur. At onu. Attı mı? Atamamış. Of. Aha geliyorlar. Hayır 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 hayır. Heh, tamam. Helal. Şöyle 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 şöyle. Tamam. Hadi ağır bisiklet ya El Primo. Atın ya ama El Primo ne yapıyorsun? Ben öleceğim. Crow ne uğraşıyorsun benim şeyimde? Oo, uçacak. Yedim. Of. Bir tane vurdu bana. Bir tane kodu. Hemen şöyle. Atamam. Atarım ben onu. Atarım ki. Atarım dedim size ama canım çok azdı. Hemen şöyle. Ulti hemen şöyle bir atalım. 4, 3, 2, 1, 0. Kazandık be. Kazanan mantık. Evet arkadaşlar. Şimdi son tur. Hesaplaşma. Bunu da kazanırsak 7500 kupayı sen de tam. Hemen. Hemen inşallah kazanırız. Zeyno 2021 oynuyor mu? Oynuyormuş. Şöyle bir tane. Olmadı. Şöyle de bir tane. Şöyle. Şöyle. Hadi ya. Zeyno 2021 hadi. Gel buraya.
Hayır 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 hayır. Şöyle de bir tane. Byron. Byron ölür. B var orada. B bana bir tane vurursa ölürüm. Tamam. Iskaladı. Hayır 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 hayır. Hey B aldım be. Nasıl aldım? Ultisini atsaydı ama ölürdüm. Çünkü yavaşlatır beni. El Primo gel. Çıkmayacağım oradan hiç. Çıkmayacağım oradan hiç. Ha, çıkmayacağım oradan. Heh, ne oldu? Arkadaşlar ya. Oo, Bull. Bull Reis. Gel gel gel. Hemen al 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 al. Yes be. Arkadaşlar 7500 kupayız. Yuppie. Ve 7500 kupa. Hemen açıyoruz. 80 dedi. Evet, neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu videonun sık sık devamını gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.